Adım Yasin Kırboğa. Bitlis'te doğdum. Gazibey Mahallesi'nde oturuyorum. Ee, bin dokuz yüz altmış beş doğumluyum. Ee, İlk ve öğretim e, okulunu Bitlis'te okudum. Ee, tabii babam esnafla, ticaretle uğraştığı için e, ortaokuldan sonra okulu bırakmak zorunda kaldım. E, ticaret hayatına atıldık. Babamla birlikte hep ticaret yaptık. E, son zamanlarda artık ticareti bırakmak zorunda kaldık. Ya aslında çok maceralı geçti diyebilirim. Ya çocukluğumuz tabii Kazımpaşa İlkokulu'nda ve civarında geçti. Gençliğimizde dediğim gibi babamla birlikte ticaret yapmakla geçti. Ee, güzel anılarımız oldu aslında. Unutulmayan anılarımız var. Ya aslında çok vardı da ama çok istediğim bir matematik öğretmeni olmak isterdim doğrusu. Hatta bunu çocuklarıma da aşılamaya çalışıyorum. Ama maalesef hayatın getirdiği zor şartlardan dolayı onu elde edemedik.
Ya bu aslında hepsi tesadüfen oldu. Ben o dönemlerde ticaretle uğraşıyordum. Züccaciye dükkanım vardı. Tabii muhtarımla aramızda çok iyi bir samimi bir bağ vardı. O da benim onun azası olmamı istiyordu. Ben de kırmadım onu. Böyle bir teklifte bulundu. Tamam dedi. Öyle ki o da Allah rahmet etsin. Onu saygıyla anıyorum. Ee, iki bin dokuzun on ikinci ayındaydı sanırım. Bir sağlık sorunları nedeniyle bırakmak zorunda kaldı. Onun görevini yürüttüm. Hepsi oradan başladı öyle. Hayır, hiç aklımdan geçmemişti. Düşünmemiştim bile. İşte diyorum ya, hepsi tesadüfen oldu. Hayat tesadüflerle dolu olduğu için biz de böyle bir tesadüflerle karşılaştık işte. Aslında benden çok mahalle sakinleri muhtar olmamı istiyordu.
Bu nasıl bir süreç?
Çünkü canla başla çalışıyordum, uğraşıyordum. Muhtarımızın aratmıyordu. Onun yerini doldurmak. Belki onun yerini dolduramıyordum. Ama elimden gelen gayreti göstermeye çalışıyordum. Israrla dediler, eş, dost, çevre, sizden memnunuz. Çalışmalarınız iyi gidiyor. Önümüzdeki iki bin on dört seçimlerinde aday olunuz. Kısmet biz de aday olduk. Sağ olsun onlar da desteğini esirgemediler. Bizi muhtar seçtiler. Bazı sıkıntılardan, sorunlardan dolayı ben de iki bin on dört seçimlerindeki muhtarlıktan dolayı bırakmak zorunda kaldım. Öyle işte. Ondan sonra tekrar ticaret hayatımızı devam ettirdik.
Peki kaç yıldır muhtarısınız?
Yani iki bin on yılında bunu vekil olarak yürüttüm ben, aza olarak. iki bin on dört seçimlerinde işte iki bin on dört seçimlerinde seçildikten sonra bir yıl falan yürüttüm. Bir yıldan sonra bırakmak zorunda kaldım. Ee, tabii iki bin on dokuz otuz bir Mart seçimlerinde tekrar aday oldum. Muhtarlığı kaybettik. Tabii kazanan arkadaşımıza bazı nedenlerden dolayı bırakmak zorunda kaldı. Tekrar aday olduk. Tabii yine seçmenin ve halkın isteğiyle yani aday oldum. Öyle kendim, kendi isteğimle değil. Sağ olsun onlar da desteğini esirgemediler. Ve iki bin on dokuz iki Haziran seçimlerinde, erken seçimde bizi tekrar muhtar seçtiler. Ve hala bu görevimizi devam ettiriyoruz.
Ya elbette ki öyle olması lazım. Zaten muhtar dediğim mi mahallenin sesi, kulağı olması lazım. E, tabii ki bunu e, dört dörtlük desek yalan olur. Ama elimizden geldiğince gayret göstermeye çalışıyoruz. Ulaşabildiğimiz yere kadar ulaşıyoruz. Sesimizi ulaşabildiğimiz yere ulaştırmaya çalışıyoruz. E, tabii ki ufak tefek sıkıntılar oluyor. Her şeyi elde edemiyoruz belki ama yüzde doksanını gidermeye çalışıyoruz. Ya elbette ki zaten ya bazılarını biz yerinde tespit ediyoruz. Bazılarını da gidemediğimiz zaman, göremediğimizde vatandaşa yardımcı oluyor. Sosyal medya aracılığıyla olsun, telefonla olsun bir şekilde bize ulaşıyorlar ve ulaştırmaya çalışıyorlar. Biz de yetkililere bunu ulaştırıyoruz. Ee, kısa vadede sorunlarımızı gideriyorlar sağ olsunlar. Mahallemizin beklentileri, tabii ki bizden beklentileri şu, yani eski bir mahalle. Gelen belediye başkanlarımız tamam sorunlarıyla ilgilendiler ama bütün sorunlarını giderdiler mi? Gideremediler zaten. Açık zaten belli. Yani ısrarla yani şunu söyle, yol. En önemlisi yol. Yol olmayınca hiçbir hizmet olmuyor. Yol olduğu zaman çöpler alınıyor, çevre temizliği yapılıyor, kanalizasyon işleri yapılıyor. Ama yol olmadığı zaman bütün bu hizmetlerden de mahrum kalıyor mahalleli. Israrla işte yolu istiyor, siz bu yolu getirin diyorlar. Tabii ki bazen Başarabiliyoruz, başarılı oluyoruz bu konuda ama maalesef bazen de e, vatandaşlar buna engel oluyorlar. Yani iletişim bu aslında yıllardan beri gelen bir gelenek, bir görenek var. Örf ve adet diyelim. Güzel iletişim kurmak. Ama son zamanlardaki gençlerin yani sosyal medyaya verdikleri önemden dolayı bu iletişim biraz kopuyor. Ama elli ve yaş üzeri olanların hala bu iletişim, bu örf ve adet geleneklerimiz devam ediyor. İyi, acısıyla tatlısıyla bir araya geliyorlar. Ya aslında iki bin on dört, şey iki bin onda ben bu görevi aldığımda referandum seçimleri vardı önümüzde. Referandum seçimlerinde bin beş yüz doksan iki idi. Ama bizim mahallemiz göç veriyor. Her gün yani. Ta ki bu son seçimde binin altına düştü seçmen olarak. Ama toplamında nüfus sayısı sanırım bir iki bin iki bin beş yüz arası diyebilirim. Ya sorun zaten baştan dediğim gibi işte yol sorunumuz var yani özellikle yani. Yol ve altyapı. Ya zaten altyapı vardı ama kör topal. Öyle bir örnek vereyim. Yani geçmişteki muhtarlık döneminde üç tane sokağımıza yol götürdük. Çıkmaz sokağımız vardı. Fehmi Alaydın'ın döneminde. Sağ olsun gerçekten buraya, bu memlekete bir hatıra, bir hizmet bırakıp öyle gitti.
Tabii şimdi bu yol sorunu hepsi giderildi mi? Giderilmedi. Tabii ki ben muhtar olduğum zaman özellikle kendi oturduğum sokakta benim de yolum yok. Defalarca söz verildi belediye başkanları tarafından ama sözlerini yerine getiremediler ya da getirmediler. Getiremediler diyelim bazı engellerden dolayı. Ama bu konuda Sayın Belediye Başkanımızın da Nasrullah Bey'in de şeyi var, haberi var bundan. İnşallah oradaki yol sorunu sıkıntısıyla, onun desteğiyle, imkanıyla bunu gidermeye çalışacağız. Yani şu anda dediğim gibi mahallemizin sorunları hala devam etmekte ama bunun yüzde sekseni giderilmiştir. Sadece dediğim gibi bazı yollara ihtiyacımız vardır. Ee, bir iki sokağımızda da altyapı çalışması olacaktır önümüzdeki yıl için. Ee, bazı sokaklara da parke taşı yapılacaktır. Bütün beklentilerimiz şu anda bunlar. Ama önümüzdeki yıllarda tabii bazı sorunlar tekrar olabilir. Ona bir şey diyemem. Yani bir de şunu e, gündeme getireyim ben. E, aciliyet olarak. Yani Gazibey Camisi'nin onarımı e, durdurulmuş. Yani bunu sözde tadilat nedeniyle kapattılar ama herhangi bir şey yapılmadı. Buradan yetkililere sesleniyorum. Onu bir ulu cami gibi, taş camisi gibi, şerefe camisi gibi yapmasınlar. Ee, insanların sağlıklı bir şekilde ibadetlerini yerine getirmeleri için camiye ihtiyacımız vardır. Lütfen yetkililere tekrar sesleniyorum. Gazibey Camisi'ni bir an önce e, faaliyete geçirilsin. Şu an yok. Hepsi giderildi. Tamamıyla yüzde doksan doksan beş diyebilirim giderildi. Altyapı tamamıyla yani hem kanalizasyon olsun, hem su şebekesi olsun, hem doğalgaz. Doğalgazın bir kısmı yani çıkma sokak olanların işte araçların giremediği, çalışamadığı yerler var. Onun dışında hiçbir sıkıntımız yok. Sadece sıkıntı görünen o ki sadece yol.
Ya proje olarak biz bu Gazibey Camisi'nin şadırvan yani dediğimiz abdest alınan yerin ya alt kısmında abdest yeri alınsın, üst kısmına da bir taziye evi yapılsın. Öyle bir önerimiz var. Geçmişte de söylemiştik. Ama beklentimiz boşa çıktı. Tekrar böyle bir umutla bir beklenti içerisindeyiz. Yani buraya caminin yakınına bir taziye evi yapılsa çok iyi olur. Ya işte ilginç olay iki bin on dört seçimlerin iki bin on dört seçimleri kazandığımda e, bazı hayallerimiz, projelerimiz vardı. Ama bazı nedenlerden dolayı muhtarlığı bırakmak zorunda kaldık. Yoksa tek hayalim işte o zaman projeleri hayata geçirmekti. Maalesef nasip olmadı. Yani Sayın Belediye Başkanımızla iletişimimiz çok iyi. Sadece onunla değil, Fen İşleri Müdürü'yle, Temizlik İşleri Müdürü'yle, tüm elemanlarıyla, personeliyle iletişimimiz vardır. Hiçbir iletişim kopukluğumuz yoktur. Sürekli iletişim içerisindeyiz. Sayın Başkanımız sık sık bizi davet eder. Sağ olsun gidiyoruz yani kapısı her zaman sadece bize değil, halka da açık. Sorunlarımızı rahatlıkla gidip dile getirebiliyoruz orada. O da bizi dinler. Elinden geldiğince bu sorunları gidermeye çalışır. Ondan onun sorunları geliyor.
Sorunları yerinde inceliyor mu? Gelip görüyor mu?
Bazen gerektiği zaman da Sayın Başkanımızı davet ediyoruz. Buyurun gelin Gazibey Mahallesi'nde şu sokakta bu sorun var. Geliyor. Bazen burada olmadığı zaman vekili geliyor ya da Sayın e, Emrullah Bey, Fen İşleri Müdürümüz geliyor. Bu şekilde el birliğiyle o sorunu gidermeye çalışıyor. Memnunuz. Şu anda hiçbir şikayetimiz, sıkıntımız yok onunla. İnşallah böyle devam eder.
Ya onunla biraz sıkıntılarımız vardır tabii. Ya sosyal yardımlaşma da yani düzenli bir çalışma olmuyor. Sadece sistem üzerinde çalışıyor. Yani bizimle fazla iletişime geçmiyor. Sadece insanlar gidiyor orada, şartlar tutuyorsa kayda alıyorlar. Ya adına bir şey yok ama durumu iyi. E, baktığın zaman da şartları tutuyor diyor. O şekilde sosyal yardımlaşmanın verdiği yardımlardan faydalanıyor. Oysa gerçek anlamda mağdur insanlar vardır. Aslında sosyal yardımlaşma olsun, Kızılay olsun. Yaptığı yardımları bizim görüşümüze, fikrimize danışarak bizden yardım isteseler daha sağlıklı bir çalışma olur. Arkadaşlar yani ellerindeki verilere göre hareket ediyorlar. Ama elindeki veriler de bazen doğru ve sağlıklı olmuyor. Ya dilerim ki bizimle sürekli iletişim içerisinde olsalar. Yani çünkü bu mahallede kim aç, kim tok, kimin ne sorunu var, kim hasta bizden daha iyi bilen yok. Ama maalesef bizim görüşümüze e, başvuru yapılmadan kendi isteklerine göre hareket ediyorlar. Dilerim inşallah bir sağlıklı çalışma olmuştur. Sanmıyorum. Niye memnun değil dediğim zaman hepsi, yani hepsinden söz ediyorum. Hiç kimseyi memnun edemezsiniz. Az önce belki gördünüz, yukarıda çalışma vardı. Biraz geciktim. Bana vatandaşın biri dedi, ya muhtar neredesin ya, saat on daha yeni geliyorsun. Ya olur tabii, bize insanız. Ya bizim de sıkıntılarımız vardır. Hastalarımız olur, işimiz vardır, özel işlerimiz vardır. Dolayısıyla bunu vatandaşa anlatamıyorsun yani. Vatandaş diyor ki burada ne sıkıntı olduğu zaman, çalışma olduğu zaman sizi burada görmek istiyoruz. Ya buna da ben katılmıyorum yani. O kadar doğru değildir. Önemli olan oradaki sıkıntının giderilmesi. Eğer oradaki sıkıntı gideriliyorsa bence hiç önemli değil. Muhtarın için orada bulunup bulunmadığı ya da belediyenin başkanın bulunup bulunmadığı o kadar da önemli değildir. Ama vatandaşı maalesef memnun edemiyorsun. Tabii memnun olan da vardır, olmayan da vardır. Ama ne yazık ki oradaki sıkıntılar giderilmediği zaman da ilk başta hedef tahtası muhtarlardır.
Değilim. Çünkü bunun da ya muhtarlık güzel bir şey aslında. Ama değilim. Çünkü niye? Ya sadece muhtar bir başına bir şey yapamıyor ki. Defalarca belediyeden randevu istedim. Sorunlarımızı, sıkıntılarımızı el birliğiyle gidelim orada dile getirelim. Ama maalesef sağıma soluma baktığım zaman üç kişi beş kişiden fazla kimseyi görmedim. Ama ses çıktığı zaman sokakta oturan kırk kişiden elli kişiden maalesef sorun olduğu zaman, konuşulduğu zaman herkes konuşuyor. Ama randevu alıp belediyeye gidelim, sıkıntılarımızı, sorunlarımızı dile getirelim dediğim zaman kimseyi yanımıza, sağımıza, solumuza göremiyoruz. Ondan dolayı muhtarlıktan pek fazla memnun değilim. Dilerim ki bütün mahalle bir olup muhtarın arkasında yıkılmayan bir dağ gibi dursaydı. O zaman derdim ki ya arkamda bir kitle var işte. O kitleyle her yere gitmek isterdim. Ama hiç kimse gelmediği zaman beni bir başıma bırakıyor. Yani bir başıma ne kadar etkili olabilirim, ne kadar bu işte verimli olabilirim. Dolayısıyla bazen yalnız kaldığım zaman pek de muhtarlıktan memnun olmadığımı dile getirebilirim. Rahatlıkla söylerim. Ya mutlu oluyorum kısacası. Ya maddi manevi. İnsanların hem maddi yönünden hem manevi yönünden yardımcı olabildiğim zaman, sorunu giderdiğim zaman, giderildiği zaman gerçekten diyorum ki benden daha mutlusu yoktur. Ya zaten muhtar olmadığım zaman da öyle biriydi. Hayırsever, yardımsever, iyi bir insandı. Yani o dönemde de yani birilerinin sıkıntısı olduğu zaman yardımcı olmaya çalışırdım. Zaten bu üzerimizdeki en büyük vazifemiz bu yani. Sadece muhtarlıkta değildir. Ama tabii ki muhtarlıkta insanlara yardımcı olduğum zaman, maddi yönünden özellikle yardımcı olduğum zaman, yardımda bulunduğum zaman mutlu oluyorum. Benden daha mutlusu yok diyebiliyorum.
Yani mahalle sakinlerine öncelikle sağduyulu olmalarını, sabırlı olmalarını. Ya bu yazın çok çektim onlardan. Çok şikayette bulundular. Ama gerçekten onlar mı haklıydılar, ben mi haklıydım, belediye mi haksızdı, kim haksızdı bilemiyorum yani. Ya orada bir çalışma var. Ya altyapı çalışması var. Doğalgaz bir yerden çalışıyor. Su şebekesi boruları değişiyor. Kanalizasyonlar elli yıl önce yapılmış, onlar değişiyor. E mecburen yollar dağılacak. Ama vatandaş o tahammülü göstermiyor bize. Sabırlı olmuyor. Oysa anlayış göstermesi lazım. Ya burada bir çalışma var ki burada yollar dağılmış. Bakın şimdi yollar hepsi asfalt olmuş. Parke taş olmuş. Ne güzel. Şu Kızılmecit Caddesi'ne baktığın zaman otobana benziyor. Sapkor bölgesine gittiğin zaman, Kızı e, Yeşil Cami Caddesi'ne baktığın zaman siz de gördünüz belki. Ne kadar güzel olmuş. İnsanlar, araçlar rahatlıkla gidip geliyor. Demek ki bir yerde sabır göstereceksin. Sabrın sonu da selamettir işte. Sözlerime son vermeden önce de bu mahallemize yapılan hizmetlerden dolayı burada başta Sayın Belediye Başkanımız Nasrullah Tankıla'ya, Fen İşleri Müdürü Emrullah Bey'e, tüm ekip çalışanlara hepsine çok çok teşekkür ediyorum mahallemiz adına. Saygılar.